Afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet, zeytinimizi de koyduk yanımıza. Reçel yiyecek reçel. Gerçi tosttan yemiyorsan ben. Domates doğradım sana anne.
Şey var. Ben yemem.
Afiyet bol olsun.
Sağ ol.
Ha? Alim yapıyordu sağ tostları. Ben domates doğradım sana.
Sağ olsun.
Sağ olsun mu?
Şey yoğurdum var. Yoğurdum dolapta götürüp küçük bir şey.
Annem yoğurt yiyecekmiş. Yoğurt mu yiyecek anne?
Yiyeceğim ben.
Annemin canı yoğurt çekiyormuş. <laughs> Buranın takipçileri ne diyorsun? Bizler yapmadık sağ.
Sağ olsunlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ha, izlesinler de.
Bizi takip ediniz.
Alim sobaya kömür de atıyor. Etraf bak tertemiz duruyor anam. Çok düzgün değil anne. Neden düzgün bu etraf? Çok değerli.
Ben sevmiyorum. Karışık sevmiyorum.
Çok değerli toplu sıkı.
Evet. Eski evdeyken öyleydim ben.
Eski evde öyleydi değil mi?
Evet. Kabarık bir şey istemem ben.
Yani annem düzenli çok seviyor yani. Düzenli olmasını istiyor hep. Düzenli istiyor. Öyle yani. Şimdi tostumuzu yiyeceğiz. Ayvalık tostuymuş anne bu.
Kim?
Ayvalık tostuymuş. Şimdi buğumuz sıcak takacak. Buğumuz nerede anne?
Bekçi bekçi.
Bekçi mi?
Bartın'ı bekleyen.
<laughs>
Uyusun orada boş ver.
Uyusun mu? Eyvah. Bu 10 günden beri bekçi.
10 günden beri evde yok.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Alim bugün ne yapıyoruz?
Bugün tost yapıyoruz.
Bugün tost yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl kolay tost olur sizlerle. Konuş bakalım Alimciğim. Nasıl yapacaksın tostları? Ben ekmeğimin içine alırım.
Tostlar ve ekmeklerimiz burada. Tabii bu büyük olan benim.
Evet. Evet. Alimi.
Aynen öyle. Çünkü bana yetmiyor.
Evet arkadaşlar, ben şunu içine alacağım. Kendi ekmeğimin içini, ben içini yemiyorum. Şey yapıyor. Kilo yapıyor. Hem şeyli oluyor. Lezzetli ben alamıyorum. Hamur yiyorum gibi geliyor bana. Ben ekmeği içini yemiyorum.
Kilo yapıyor.
Kilo yapıyor arkadaşlar. Heh, şöyle. Bu da annemi. Yarım ekmek. Evet şimdi. Ben sucukları doğrayayım. Bakalım.
Evet.
Koydum mu?
Koyduk.
Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz? Ben sucuğu doğrayıyorum halime. Bakalım. Sizlerle bir. Annem içeride. Anama bu bizden. Yine geçen gibi bizden olacak. Anam yiyecek bakalım.
İçeride oturuyor da.
Oturuyor içeride. Hanıma. <laughs> Sizler nasılsınız arkadaşlar? Daha daha nasılsınız bakay? Daha daha nasılsınız? Az önce demiştim nasılsınız diye. Bu arada soruyor bu uşak derler var. Bizler iyiyiz. Hani gördüğünüz gibi. İyi olmaya çalışıyoruz. Daha ne olsun.
Evet, paşa avlıyor.
Paşamız dışarıda. Soracak olarsınız.
Nöbette nöbette.
Paşa nöbette nöbette de yani. <laughs> Nöbet bekliyormuş.
Nöbet bekle ya.
Az değil. <laughs>
Evet. Akşam yemeğimiz.
Akşam yemeğimiz de yani. Şöyle şuraya mı? Şöyle alayım da bizi ilk açıdan görsünler.
Evet, olur. Böyle iyi.
Hadi bakalım. Şöyle. Heh. Bizim makinemiz gerçekten eski makinedir ama biz çok ekmeğini yedik ya.
Mix miydi bu, neydi bu?
Öyle bir şey. Biz çok ekmeğini yedik ama olsun. Yetiyor bize şu an. Şöyle şey yapayım. Yetiyor bize. <laughs> Ne yapalım şimdi? Elimizden geldiğince anam alim şimdi tostun içine sucuklarını koyar. O bakın alim.
Evet. Ayvalık tostu yapıyorduk.
Niye yapıyordu ya? Tost söyle bakalım takipçileri ya.
Ayvalık tostunu zaten çoğu kimse bilir ya.
Nasıl oluyor ben bilmiyorum mesela.
Kaşarından tut, sucuğundan tut, turşusundan tut. Ama onun ekmeği ayrı olduğu için
Evet. Ha. Ekmeği de mi var onun?
tabii onun ekmeği aynı şey gibi, hamburger ekmeği gibi kat kat oluyor zaten, iki kat.
Ha şey ince ekmek mi diyor mu?
İnce ekmek ya, ince ince.
Ha tostu ekmek mi diyor?
Tost ekmeği gibi bir şey ama o biraz daha böyle overlock.
Ha. Allah Allah.
Evet. Ama çok güzel oluyor. İçine ketçap böyle kat kat oluyor.
Ha.
Yediğin zaman çok güzel oluyor.
Kaşar peynir yok da evde. Normal peynir var aslında da. Normal peynir de atalım tost için. Önemli değil.
Ege taraflarında daha çok var o ya Ayvalık tostu. Buralarda yapıyorlar da şimdi çok beceremiyorlar.
Allah. Ege tarafında kumpir var. Kumpir patates ya. Şey var. Kumru sosisli. Kumru. Kumru var Ege tarafında çok. Buralarda yok.
Bu kamera biraz alçak duruyor gibi geldi bana.
Alçak mı duruyor? Bakalım bakalım alim gözükmüyormuş.
Biraz havaya kaldır.
Alim gözükmüyormuş.
Daha iyi olsun. Bu arada yorgun olduğum için fazla konuşamıyorum.
Evet.
İnşaat yoruyor beni.
Gerçekten alim işi olsaydı daha iyi olacaktı ama işte. İnşaatta yapacak bir şey yok şimdi. Şimdi tostumuz için bakalım. Anamıza bugün hazırlıyoruz biz. Bugün menü bizden anama.
Evet. Bugün anamıza yine hizmet edeceğiz.
Evet, biz ediyoruz bugün. <laughs> Dinlensin. <laughs> Hadi bakalım. Öyle bir günümüz sizlerle arkadaşlar paylaşıyoruz. Bizleri sevenlere sevgi selamlarımızı gönderiyoruz. Bol bol izleyin arkadaşlar. Bol bol yorum yazalım.
Buradan selam göndermek isteyip de aklıma gelmeyen çok selamlar gönderiyorum buradan tüm değerli takipçilerime. Eray abim gitti. Erdoğan abime selamlar. Almanya'da. Nurhan ablam Köyceğiz'de. Satiye ablama geçmiş olsun diyorum tekrardan. Hasta virüs geçiriyor. Nasıl diyeyim. Karabüklü ablama selam söylüyorum. Çok selamlar gönderiyorum buradan Karabüklü ablama. Çok yorumları. Güley ablama, Bıçakçı, Ören ailelerine, Ayten ablama, Mehmet ablama, Ahmet abilerime çok selamlar gönderiyorum buradan.
Evet. Liste çıkarsa böyle bir saat konuşamazsın.
Ben görüntü ekranı aldım. Hepsini. Hacer Bayram teyze var. O beni çok izliyormuş. 75 yaşındayım Hakan diyor. Zonguldaklıyım de ya. Hayranım sade. Teyzeciğim ellerinden öpüyorum seni. Çok selamlar. Nurhan ablamın da ellerinden öpüyorum. Karabüklü ablamın, Ayten ablalarımın. Çok selamlar, sevgiler gönderiyorum buradan. Alim yapsın bakalım. <laughs> İşte biz de bir günümüzü böyle paylaşıyoruz. Ayvalık tostu değil ama bu Zonguldak alimce tost.
Normal işte yapabildiğimiz kadar ya.
Evet. Yapabildiğimiz kadar arkadaşlar. Yapıyoruz. Ben şimdi salata doğrayacağım. Ana.
Bu tamamdır.
Salatalığı kopardım.
Bakın ip ince yaptım vallahi.
Yaptın mı? Şimdi anamınkini yap bakalım.
Tabii ki.
Şimdi anneminkini yap. Şu anneminki bak hiç alınmamış. Oh, alim yaptı. Ben şimdi pul biber de atacağım da. Evet. Bakalım.
Annemin hangisi bu ekmek miydi?
Ha? Aha içi alınmadı anneminki.
Tamam.
Ben salatalığı doğrayan bakalım. Salatamızı. Bu tostu içine domates de koyun ya. Dileyen, arzulayan her şeyi koyabiliyor. Biber de koyan olur. Yumurtalı bile yapıyorlar mesela. Ben yumurtalı sevmem de. Öyle de yapıyorlar. Anlamam yani. Bu salatalı içi için böyle sarı ga.
Ne?
Salatalı içi rengi sarı geldi bak. Anlayamadım. Bahçe işleri çıkıyor arkadaşlar.
Aynen artık Nisan ortası.
Giremiyoruz galiba da.
Yani normalde geçen sene girdik herhalde değil mi?
Girdik.
Geçen sene girdik.
Bu sene geleceğe kadar bostanlara giremedik biz. Yani nasıl diyeyim aşırı bir yağmur kar var.
Bu sene Mayıs olacak herhalde büyük ihtimal.
Bu sene. Mayıs'ta bu sene. Ya ne oldu? Mevsimler kaydı.
Hava şartları değişti ya.
Hava şartları değişti. Nasıl oldu Hakan dersiniz?
Bakın. Şu an biz kıştayız. Aslında bahar.
Tabii canım, normalde Nisan'ın artık bütün cemreler düştü.
Evet. <clears throat> Ezan okunuyor. Nasıl diyeyim şimdi arkadaşlar?
Çok sucuk doğramaya gerek yok.
Yeter o.
Yeter.
Şimdi nasıl ben bunu hesaplamışım. Şubat, Mart, Nisan kışa döndü. Mayıs, Haziran, Temmuz ilkbahar tadında. Ağustos, Eylül ve Ekim yaz tadında olmaya başladı. Sonbahar da Kasım, Aralık, Ocak oldu. Mevsimler bu şekilde oldu arkadaşlar.
Saatler değişince zaten bizim hava şartları değişti ya.
Değişti.
Artık 4 mevsimi bir günde yaşayabiliyoruz artık ama tabii.
Yaşıyoruz.
4 günü 4 gün tabii 4 mevsim bir günde yaşıyoruz.
Bir gün değişeni tabii.
Sabah kar yağdı mesela. Ondan sonra yağmur yağdı. Ondan sonra hava bulutlandı. Öğleden sonra güneş açtı.
Tabii.
Bu genelde Almanya sistemine döndü. Almanya'da öyle hava değişimi sabit değilmiş ya.
Ama Almanya'da aşırı bir soğuk oluyormuş. Mesela Avrupa'da yaz günleri dahi öyleymiş. Ama sıcak oldu mu da aşırı bir sıcak oluyormuş. Avrupa'da. Keşke daha sıcak oluyor. Az bulmuş şu.
Az mı?
Anamı az gibi. Koy içine. Anaya bal bal koyma. Anam şimdi içeride bekle ya.
Televizyonunu izliyor.
Televizyonu iste ya, izle ya.
O ne kullanmıyordun o? Ketçap mı kullanmıyordun?
Ketçap yiyor ya. Mayonez kullanmıyor.
Bir soralım bakalım. Anne ketçap mayonez?
Canım mayonezim hemen.
Ketçap mı?
İlk defa ama.
Az.
Ketçap yiyor.
Mayonez koyma diyor.
Mayonez yemiyor, mayonez yemiyor.
Ketçap az koy diyor. Makine sıcaklığı sucuğu bir dakikada pişiriyor.
İşte böyle arkadaşlar. Bizler günlük işlerimize devam ediyoruz. Tost yapıyor bugün halim.
Bugün tost günümüz.
Bugün böğün tost günü. Böğün tost günü.
Sabahları yapmıyoruz genelde de.
Yok yok, sabahları kim uğraşacak? Annem yapmaz, sevmez. Ne kadar? Hemen 2 dakikada atıştırmalık yaptım yanına. Anacığım ne yaptın? He?
Ben normalde bunların hepsini yerim de ayıp olmasın.
Gel bakalım yanımıza gel he. Biz de böyle. Bugün
Ekmeğini mi?
Annem sobayı yakaydı uğraşıyor. Bizler de işte böyle alim tost yaptı vallahi. Haydi bakalım. Pul biber de çıkaralım lan.
Pulu biber nereye koyacak?
Ben içine atacağım kendimkine. Ben seviyorum. Şuna bak. Şöyle
Biz acıyı sevmiyoruz.
Dur bakalım. Yağlayacağım altını.
Annemizin tostu hazır. He?
Yağlayacağım altını.
Tabii tabii.
Yetmiyor yavrum. Annemin tostu da hazır yaptı annem. Hadi bakalım.
Annemizin tostunu da yaptık.
Şunu da yanına koyalım belki. Aa, tas şey oldu. Çok yağlı mı lan?
Yok yok o.
Böyle mi koyacağız?
Böyle olacak.
Ah, bunu da koy. Dursun şöyle yanına.
Bunlar.
Dursun. Dışta kaldı ama.
Tamam.
Hadi bakalım. Turan Sarıgül abim de var. Selam isteyin benden. Buranın dayıma da selam söyleyelim. Yengeme, Seren'e selamlar gönderelim buradan. Dayım yol askere gitti. Öyle bir günler işte arkadaşlar.
Askerde şu an askerde.
Askerde. Askerde yani şu an. <laughs>
Gerçi bizim zamanımızda askerde koğuş kalk yoktu ya.
Bilmem artık.
Bizim yanımıza geliyordu, ranzaya tıklıyordun lan. Hadi beyler sabah oldu yön diyordun.
Herkes gibi değil ki.
Denizci de öyleydi.
Tabii bizim deniz, biz deniz erdik. Alim de denizdi. Ben de deniz erdim.
İkimiz bariyerdik biz.
İkimiz bahriler arkadaşlar.
Tesadüf yani. Başka bir şey yok.
Alim de İskenderun'da yaptı. Ben de İskenderun'da yaptım Hacı'nın birliğimi. Alim Marmaris'te yaptı. Ben Eskimoçu'da yaptım ama ben gemideydim. Aşçıydım yani. Nereden geliyor bu yemek konuları derseniz ben aşçıydım. Oradan geliyor arkadaşlar. Hani benim yemek bilgim oradan geliyor. Gerçekten çok çok yapıyor. Daha önceden vardı. Orada daha çok pekiştirdim yani. Ben burada gözüktüğüm gibi çok şişman değilim. Aşırı, burada çok aşırı bir gösteri ya. Kameranın şeyliği. Bak çakallığı.
İnanma kilolu. Kilosu var yalan söyle inanmayın.
Bütün yalan söylemişim ben.
Kaç kilosu?
Aa, aşk olsun. Ben 82 mi? 83 kilo.
82 kilo çok.
Boyuma göre çok da <coughs> ama
Normalde 75 falan olmalı abi senin.
Olmam lazım da ama yani o ideal. Yani bir 7-8 kilo var fazla.
Hava olmadı yaparsın.
Ondan sonra öyle işte. Bakalım ne olacak.
Bundan mı yapalım?
Ha?
Bundan mı yapalım?
Yap yap yap. Ha? Go. Keşke şunları olsaydı yani.
Çok gelir ya.
İyi tamam boş ver. Ha. Üzerine pul tamam mı?
Kendininkini atar, ufağını var atma. Bardak falan götür içeri.
Atacağım. Merak etme. Bu annem.
Akşam atıştırması böyle aslında yemememiz lazım da.
Evet bizim bu atıştırmalık arkadaşlar. Yarım ekmek bir ekmek atıştırmalık.
Evet.
<laughs> Biz yarım ekmek bir ekmek atıştırmalık yapıyoruz. Fazla yapmıyoruz yani. Fazla dersek yanlış olur.
Tabii yine benim ekmeğim büyük.
Alim bir ekmek ya. <laughs> Ama ben ekmeği içine aldım.
İdare ediyor.
Bak şimdi. Şey konuşsak ekmeği içine aldım ben. İçine şey yapmıyorum, koymuyorum yani. Ekmeği içine aldım. Ben ekmeği içine aldım. Heh. Şunu da okusana.
Ha, o da var değil mi? Bu nereden çıktı bir de?
Öyle arkadaşlar. İneğimizi doğurttuk alimle birlikte. İneğimiz doğdu.
İnekler tamam.
Vallahi güzel bir doğum gerçekleştirdik. Veteriner hekim dedi ki siz benim mesleğimi alacaksınız dedi. <laughs> Tabii yani bilmek gerekiyor. Ben de biliyorum biraz, anlayabiliyorum. Pekiştiriyorum bilgilerimi. Veteriner olumsuz bir şey olmadığı sürece ad üzerine olumsuz bir şey gider olmadığı sürece
Pul ver. Yeter mi?
asla diğerinde.
Yok diğerini niye atamam? Annem yer sonra ya olmaz.
Bir şey olmaz bilmez da aciz yapıyor da.
Yiyemez.
Öyle yani arkadaşlar.
Anacığım.
Yani yapıyoruz biz elimizden geldiğince. Kızarmış da kapkara olmuş lan Allah ya komik gibi yapmış şey.
Yok.
Eyvah makine çok kızartıyor ya. Kapatalım mı?
Kapat kapat çek.
Bu makinenin sermesi çok güzel oluyor. Ekmeği çok güzel oluyor. Köfte de yumuşak bunda bilmiyorum.
Onun şeyi var.
Lahmacun çok güzel oluyor. Telim mi?
Bunların şeyi var içinde. Ne onun? Tepsi gibi şeyler var. Onun onda oluyor.
Ha bizim öyle yok. Bizimki eski sistem olduğu için.
Yenilerde tepsi var. Derinlerinde.
Ha bizim yok yani.
Ekmek kızartmak için falan böyle ızgara şeklinde.
Ha, 30 senelik benim makine de var diyorlar. Hakan benim 30 senelik makine de var diyorlar. Kullanıyoruz yani. Bizim 30 sene değil de bir 15 sene geçmişi var yani. Bir 15 sene geçmişi var. Çok kullanışlı. Teflon ağır. Yani biz bunda her şeyimizi yapıyoruz. Arkadaşlar. Ha. Oo. Çok güzel oldu. Isıtacağım tekrar hani.
Tabii şunları bir kere makine atacağım.
Isıt bakalım. Şunu da ısıt. Benimkiler üşümesinler.
Sıcak zaten.
Evet arkadaşlar. Oldu. Biraz duman altında kaldık ama.
Bunun şeyi duman çıkıyor bunda işte, sıkıntı bu.
Bu biraz duman yapıyor.
Olduğu kadar olmadığı kadar artık yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Yani biz yaptık. Biz koduk sofrayı, yiyen kaldısı sofrayı.
<laughs> O da anlam oluyor.
Öyle mi? <laughs> Öyle oluyor evet. Hadi bakalım. Ha.
Gidiyoruz.
Oo. Tostumuz oldu. Sıcak sıcak. Haydi bakalım. Ne diyorsun Halim?
Bize afiyet olsun.
Evet, bize afiyet.
Herkese de selam buradan.
Herkese çok çok selamlar gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz. Tostlarımızı aldık ve gidiyoruz.
Bakın, bakın şöyle gösterelim sizlere. Alim ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Biraz duman altı olmuş burası ama.
Olsun o da.
Makinenin şeyi mi?
Olsun, o kadar da olacak.
İyi olsun bakalım. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun.
Artık yemeğe gidiyoruz.
Alimin Ayvalık tostları. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar, bizler yemeğimizi yiyelim.
Gidiyoruz artık.
Sizler izleyelim, bol bol yorum yazalım inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım baş de annem.
Yoğurdum kötü.
Hadi yoğurdumu götür de. Hadi bakalım afiyet olsun.
Sağ ol. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Soğuyor mu? Hadi bakalım annem soğuyor de. Arkadaşlar bol bol izleyelim, bol bol yorum yazalım. Kendinize iyi bakın. Alim sen ne diyorsun? Abo alim ya vallahi. Hadi bakalım.
Güle güle.
Hadi afiyet olsun.
Hoşçakalın.
<laughs>